Günün ilk videosu Trabzonspor videosu olsun istedim. Bu arada başka bir kedimiz de var. Huysuzluk yapıyor. Misafir kedi değil. Adı Mars. Onunla beraber sizleri selamlamak istedim ama sabahtan beri miv miv yapıp duruyor. Çünkü evini arıyor. Şu anda evinde misafirler var. Ödünç olarak bana verildi. Evet, gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada kediciğim ayaklarımın altında dolanıyor, bana sürtünüyor. Biraz şaşkın, tabii ki yer değişikliği. Kediler de bu tür etkiler yapabiliyor. Biz de seviyoruz arkadaşlar. Benim de bir kedim var, adı Mirza. Koyu Trabzonsporlu olduğundan bahsetmiştim. Renk kartellerinde bordo mavili renkleri tercih eden kediciğimiz olduğundan söz etmiştim. Neyse, lafı eveleyip gevelemeden direkt gündeme girelim. Trabzonspor'da transfer var. Transferler var daha doğrusu. Bu transferler hakkında sizlere etraflıca bilgiler vereceğim. Ancak transfer şampiyonu olan Trabzonspor'da sanki takım düzeliyor gibi geliyor bana. Ancak diyorum çünkü çok emin olamadım. Sizlerin de yorumu bir hayli kıymetli. Trabzonspor atamıyor fakat gol diyemiyor. Böyle bir durum söz konusu oldu. Daha öncelerinde atıyordu, gol yiyordu. Şimdi tersine döndü. Ağırlaşan bir savunma anlayışıyla birlikte ofansa çoğalamıyor gibi geliyor bana. Dünkü karşılaşmayla ilgili fazla yorum yapmayacağım. Yapan yapıyor. Bu yüzden ben de sizi boğmayacağım ama karşılaşmada dikkatimi çeken bazı ayrıntılar var. Herkes bunu yakalayamaz. Savic'in varlığı Denswil'in oynamasına sebebiyet verdi. Trabzonspor sağ bekini buldu. Sağ bek transferi askıya alındı. Yeni bir kanat oyuncusu alacaktı demiştik. Orsic'in geri dönüşüyle birlikte bu işte yatmış oldu. Şimdi Savic'in maç içinde atmış olduğu nokta bir pas vardı. Benim dikkatimi çektiği için söyleyeceğim. Enis Destan'ın tam ayağının içine oturttuğu geriden bir pası vardı. O yumuşatıp önüne alamayan isim oldu. İşte arkadaşlar, kalite farkı diyoruz buna. Enis Destan'a saygım var ama futbolunu beğenmediğimi ifade etmiştim. Hantal buluyorum demiştim. Ama bu gibi oyuncular zaten hantal olur. Kenardan gelecek ortalarla beslenirler ama öyle ortalarda gelmiyor. Bu konuda Trabzonspor'un kanatlarının biraz daha muzlu ortalar üzerinde çalışması lazım. Kaldı ki maç boyunca terinin son damlasına kadar aktan Vişa'dan o beklediğim ortaları göremedim. Biraz daha bu konu üzerine yoğunlaşmalı çünkü Onuachu geliyor. Onuachu'nun gelmesiyle birlikte bu ortalarında gelmesi lazım. Orsic'in maç eksiği var, giderecek, biraz daha oynaması lazım. Bu tür sakatlıklardan geri dönenlerin dönüşünün olmadığından bahsetmiştim ki öyle de oluyordu ama Orsic ben o isim değilim dedi ve kendini gösterdi. Bu arada sevgili Mars da beni selamlıyor. Ayağımın dibinde dolanıyor. Bir yere de gitmiyor. Yabancılık çekiyor. Aşacağız bu sorunu, aşacağız. Şimdi gelelim diğer detaylara. Lundstram bu arada masamın da üzerine geldi. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ne yapalım? Kedi seviyorsanız böyle.
Şöyle de bir kenara alayım onu. Ekranda biraz daha gözükelim. Onun hangi takımı tuttuğunu bilmiyorum. Biraz daha tanırsam söylerim. Kısa sürede yükleme yapılmalı arkadaşlar. Kime yapılmalı? Yeni Jaja'mız geliyor. Dün de bahsetmiştim. Oyuncu 115 gün aradan sonra Trabzonspor'a kavuşuyor. Çok istiyordu. Bu yüzdendir ki kadro dışı bırakılmış, bireysel antrenmanlar yapmış olan oyuncu şimdi yükleme yapacak. Trabzonspor'a gelişiyle birlikte bir süre kamp görmesi lazım. Yani özel idmanlar yemesi lazım. Dediğim gibi kampa alınmayan futbolcuydu. Sağ olsunlar Clermont sonunda sattı, satmasına anlaşmaya vardı ama istemeye istemeye gerçekleşen bir transfer oldu gibi. Niye? Çünkü onlar nakit para istiyordu. Trabzonspor'sa nakit veremeyiz, anlaşmaya varalım ve yıllara yayalım demişti. Ve Trabzonspor'un dediği oldu. Niye Trabzonspor'un dediği oldu? Çünkü başka talipli bulamadı. Oyuncu da Trabzonspor'a söz verdi. Bordo Mavili ekibi tercih edince gelen diğer teklifler Trabzonspor'un teklifinin yanında cılız kalınca transferi gerçekleşmedi ve yeni Jaja olarak adlandırılan isim Trabzonspor forması giyecek. Güzel bir gelişme. Enis Badi'yi beğenmeyen bir kişi olarak onu 10 numarada görmek istiyoruz ki Trabzonspor'un zaten 10 numaraya ihtiyacı vardı. Hong'a gelelim. Neler oluyor? Hong gerçekleşmeyebilirdi arkadaşlar. Bunu belirteyim. Her konuda anlaşmaya varılmıştı ama hızlı bir gelişim söz konusu oldu. Jaja, yani Trabzonspor gündemi değiştirdi. Bana öyle geliyor. Bir anda gündemi değiştirince asıl istediği transferleri bitirmeye başladı. Hong aslında Trabzonspor'un yine listesindeydi. Niye dersiniz? Ticari açıdan da karlı bir transfer olacaktı. Fakat onlar da bunun farkında olduğu için son anda işi çıkmaza doğru sürüklediler. Bordo Mavili ekip yine oyuncuyu alacaktı. Hatta oyuncunun transferiyle birlikte 8 numara transferini de rafa kaldırmış olacaktı. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Her şey yolundayken, anlaşmalar sağlanmışken bir anda devreye oyuncunun menajeri girerek serbest kalır maddesi 6 sonrasında 8 olsun diye şart koşunca bu şartın karşısında Trabzonspor 15 milyon euro, daha sonrasında 13 milyon euroya düştü ama anlaşma yine sağlanmadı. Sağlanmayacak anlamına da gelmiyor. Bugün yarın bu transferden de olumlu ya da olumsuz cevap alırız. Çünkü Trabzonspor son teklifini sundu ve şartlar gereği beklemeye geçti. Kabul ettikleri takdirde, dönüş yaptıkları takdirde bu transfer de gerçekleşecek. Bu arada bir stoper transferi daha yapılacak. Bu transfer sağ mı sol stoper mi olacak bilemiyorum. Çünkü Denzel'in artan performansı acaba dedirtmeye başladı ve Bordo Mavili ekip 8 numaraya parayı basacak. Bunu belirteyim arkadaşlar. Ama hangi isim olacak? Yine dediğim gibi Hong transferini öne attılar. Acaba arkasından George Browne gelir mi? Bunu da bekleyip göreceğiz. Bordo Mavililer'de Onuachu transferi kesinlik kazandı. Zaten futbolcuyla anlaşmış olan ve Trabzonspor'u isteyen Onuachu varken Bordo Mavililer'de fiyat artırımına gittiler ve 8'e kadar çıkan Başkan Doğan bu teklifini Southampton'a iletti. Son gün olduğu için onların da Trabzonspor'un teklifine evet demekten başka çareleri kalmıyor. Çünkü Onuachu başka bir takım istemiyor. Zaten başka bir takımdan da teklif almamıştı. Weghorst'a gelelim, bu transfer yattı arkadaşlar. Trabzonspor Weghorst'u istiyordu. Fakat önceliği değildi. Onuachu'yu isteyince bu transferde geri adım atıldı. Zaten oyuncu haber gönderdi. Daha fazla beklemeyeceğiz. Kabul ederseniz geleceğiz, kabul etmezseniz gelmeyeceğiz diye. Ve transfer rafa kalktı. Olmadı. Daha doğrusu Trabzonspor vazgeçti. Onuachu için vazgeçti. 115 gün aradan sonra bu transferin de adını koyarak futbolcuyu renklerine katacak. Şimdi Trabzonspor sağ bek almayacak. Ozan Tufan'ı yerleştirdi. Kanat almayacak demiştim. Fakat bir transfer haberim daha var arkadaşlar. Ha, ona gelmeden evvel şu bilgiyi de vereyim dağıtmadan. Weghorst'un teklifini yükselten Ajax oldu. Maaşını 1.8'e ve kulübüne de 3 milyon euroluk transfer teklifinde bulundu. Şimdi tabii ki iyi bir rakam Trabzonspor'dan gelince bu rakam onlar için biraz daha düşük oldu ama yapacak bir şey yok. Onlar adına üzüntü verici olsa da hani Avrupa'da vergiler yüksek. Trabzonspor'dan hem daha yüksek rakam hem de vergi düşük kolaylığı yaşayacaktı. Fakat transfer şu an için rafa kalktı. Bir başka isim de Arakado. İsmini de telaffuz etmekte zorlanıyorum. Abdullah Hoca kendisiyle görüşme yaptı. Niye yaptı onu da anlayabilmiş değilim. Dolanıyor arkadaşlar, yapacak bir şeyim yok. Misafir haddini bilir diyorum ama bu bilmiyor. Bu böyle benim etrafımda tur atıyor. Şu bilgiyi vereyim de ondan sonra transferi bağlayalım. Şimdi Arakado transferi gerçekleşir mi? Ticari açıdan evet ama oyuncunun rakamı yüksek. 20 milyon euro isteyen kulübü vardı. Bir anda bakın, bir anda 10 milyon euro birden düştüler. Abdullah Hoca'nın kendisiyle görüşmesinin mutlaka bir sebebi vardır. Hani bu transferi de gerçekleştirse şaşırmayacağım. Çünkü çıkmak istediği santraforlar da var. Bunu gayet iyi biliyorum. Ve Trabzonspor ateş ede ede geleceğinden söz edebiliriz. Yani bu transferleri gerçekleştirdiği takdirde biri geldi, diğerleri de yolda diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.